Dünya Selfie Günü ilk olarak iki bin on dört yılında ilan edildi.
Bugün Dünya Selfie Günü. Kimi zaman mutlu anılarımızı ölümsüzleştirmek için, kimi zamansa sadece paylaşmak için selfie artık hayatımızın olmazsa olmazı. Peki neden selfie çekiyoruz?
Yani anı kalsın diye.
Mutsuz olduğun anlarda da selfie çekiyor musun?
Kesin.
Gerçekten mi?
Evet. <laughs> Anı ölümsüzleştirmek istediğim zaman.
Mesela bir doğum günü olduysa mutlaka o selfie çekilir mi?
O zaman çekilir.
Ben genelde selfie çekmiyorum ya, fotoğraf da çekmiyorum. Sosyal medyadan uzak bir hayat yaşıyorum.
Diyorsunuz, niye?
Hatıra anı yani yıllar sonra ya da böyle mesela üniversiteye gittiğimizde falan bakmak için, mutlu olmak için.
Bakınca.
Hani mesela arkadaşım ağlıyorken onu çektiysem sonra ileride gülüyoruz.
Ağlayınca biz mesela bize komik geliyor.
Yani çok önemsiz bir şeyse.
Ben normalde manzara, doğa resimlerini selfie yapmayı daha çok severim.
Selfie uğruna canından olanlar da var, tehlikeli anlar yaşayan da. Günün anlamını bilmesek de birçoğumuz için fotoğraf çekmek artık tutku.
Ne sıklıkla fotoğraf çekiniyoruz peki?
Her gün. Ağlarken her şekilde çekiyorum yani.
Hoşuma gidiyor, paylaşıyorum insanlar görsün diye.
Gittiğim yerlerde e, fotoğraf çekinmek yerine yani oranın daha atmosferini daha yaşamak için yani fotoğraf çekmeyi çok alışkanlık haline getirmiyorum ama akraba yani sevdiklerim olsun az da olsa çekin, çekiniyorum yani.
yediden yetmişe herkes selfie çılgınlığı yaşıyor, paylaşıyor. Hatta birçoğumuz için bağımlılık haline gelmiş durumda.
Sen selfie çekiyor musun peki?
Çekiyorum. Az önce iki dakika önce çektim, çocuklara attım. Günde iki, üç, hafta sonları biraz daha fazla.
Hı hı.
Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar veya hayırlı sabahlar diyerek yazıyorum.
Hı hı. Cevap geliyor mu peki?
Tabii ki.
<laughs> Ne yazıyorlar?
Aleyküm selam, kolay gelsin.